Arkadaşlar merhaba, yayınıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aslında yapay zeka ile nasıl e, video çekilir veya resim değiştirilir, videolardaki yüzler nasıl değiştirilir bunu çekecektim. Ama bu konu daha önemli olduğu için sizlere sadece bu konudan bahsetmek istiyorum. Onu da büyük ihtimal yarın çekerim. Ee, Google yapay zeka destekli makaleler için yayıncılar ile anlaşma imzaladı. Bu de, daha önceki yayınlardan da biraz bahsettim aslında bunlardan. Yapay zeka artık Google bile durduramıyor. Yani ChatGPT önümüzü açtı. Google'da buna çok da geç de olsa ayak uydurmaya çalışıyor. Bu YouTube'da yok yapay zeka içerik üreticileri para açılmaz, para kazanılmaz vesaire vesaire dediklerine inanın bana bakmayın. Sosyal Blade'e girdiğimizde yapay zeka üretilen bütün kanalların ne kadar para kazandıklarını ortalama bir şekilde de sizlere hem gösterdim hem de kazanılıyor, açılıyor. Yeter ki başlığınız işte yapay zeka A I olsun. Mesela yapay zekalı olduğunu belirtmeniz yeterli. Açıklamalarda yapay zekalı bu şekilde yaptım demeniz de yeterli. Bunu yaptıktan sonra muhakkak ki para açılması gerçekleşecektir YouTube'un. O yüzden e, yok yapay zekalı açılmaz. O olur, bu olur. Özgün içerik. Artık özgün içerik denen bir şey kalmıyor. İnanın bana kalmıyor. Bakın bunu okuyacağım, anlayacaksınız zaten. Şöyle giriyorum. Geçtiğimiz haftalarda Microsoft'un yapay zeka destekli haber içeriği üretimi için Semafor ile anlaştığını sizlere aktarmıştık. Google'da bağımsız yayıncıların yapay zeka tarafından üretilen makaleleri platformlarında yayınlaması için onlara görece yüksek ödemeler yapıyor diyor. Bakın hemen. Google yapay zeka modellerini kullanarak yapay zeka tarafından üretilen makalelerin kendi web sitelerinde yayınlamasını sağlayacak. Söz konusu anlaşmanın yılda on binlerce dolara denk geldiği belirtiliyor. Bu e, yayıncıların kendi Google'ın yapay zekasını kullanarak internet sitelerinde makale yazmaları için anlaşma sağlamış. Bu makaleler için diyor analitik veriye, geri bildirime ve on iki ay boyunca sabit bir içerik hacmine ihtiyaç duyuluyor. İşte yayıncılar söz konusu makaleleri oluşturmak için kullanılan araçlara ücretsiz olarak erişebilecek. Hemen şöyle bir tane daha vardı. Şunu okuyorum. Diyor ki anlaşma günde en az üç makale, haftalık bir bülten, aylık bir pazarlama kampanyası yayınlamayı kabul etmiş. Anlaşma kapsamı yayıncılar. Yayıncıların yapay zeka kullanımını bildirmek zorunda da olmuyor, olmaması demiş. Yani yayıncılar istediğini yapabilir. Yapay zekalı yazmaya da bilir, yazabilir. Onu bildirmek zorunluluğu, yükümlülüğü de yok. Anlaşma kapsamı böyle.
Bir ikinci Google'ın yapmış olduğu hemen bir program diyeyim. Google Chrome'un yazmayı kolaylaştıran yapay zeka özelliği Help Me Write. Bu Help Me Write'ı bakın, Google Chrome'a gelen yeni yapay zeka özelliklerini geçtiğimiz ay duyurmuştu. Şimdi ise Google, Google Chrome tarayıcısı için Gemini destekli Help Me Write adlı yapay zeka özelliğini kullanıma sunmaya başladı. Yani bu dediğim gibi tekrardan yapay zekaya Google artık kendini tam adapte ediyor. Sizler de bu yapay zekaya tam adapte olmanız gerekliliğini bir kez daha dile getiriyorum. Sizler için Midjourney ve e, ChatGPT promptları hazırlıyorum. Tamamıyla ücretsiz P D F olacak. Bildiğimiz yani e-learning sistemi kuruyorum. Ücretsiz yayınlar da olacak, ücretli yayınlar da olacak. Muhakkak ki bunları takip edin. Bu önümüzdeki iki bin yirmi dört senesi sizler için yapay zekayı tam anlamıyla öğrenmenizi sağlayacak tüm eğitimleri hazırlıyorum. Şimdilik bu kadar. Başka bir yayında tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.